Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle hepinize merhabalar diyorum dostlarım. Evet, bildiğiniz gibi bugün klan oyunları son buldu. En mantıklı şekilde klan oyun ödülleri nasıl kullanılır, nasıl toplanır veyahut artık köyümüze göre ödüller nasıl seçilmelidir? Bu konulara değinmeye çalışacağız arkadaşlar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz efendim. Şimdi Kuvayi Milli hesabımdayım. Bu hesabımda bildiğiniz gibi arkadaşlar genel olarak çok birim var ama bundan dolayı şunlardan bahsetmek gerekiyor videonun başında. Arkadaşlar aslında ödüller genel olarak her köyün ödülü aslında farklı olabilir. O da şundan dolayı, yani her köyün ihtiyacı farklı olduğu için arkadaşlar ödüllerinizi ona yönelik seçmeniz gerekiyor. Şimdi öncelikle ödüllere hemen başlamadan videoya like atarsanız çok memnun olurum. Bunun yanında bizleri yeni tanıyan arkadaşlar da alttan abone olarak bizlere destek olabilir. Günlük olarak da Clash of Clans içerikleri izleyebilirler. Bunları belirttikten sonra hadi bakalım gelelim. Şimdi öncelikle hemen gördüğünüz gibi bu arkadaşlar 10. yıla özel olarak verilmiş ödüllerdi. Gerçekten mükemmel ödüller verildi. Net bir şekilde söylüyorum. Hani şurada iki tane kitabın bile olması mükemmel bir durum. Tabii ki hepsini değerlendirmeye çalışacağız. En baştan bir başlayalım. Birinci sırada standart ödüller olan, tabii ki ben burada gidip de saat kule iksirini vermek yerine tabii ki burada 20 taş alacağım. Veyahut şu olabilirdi. Yan köyünüzü geliştiriyorsunuzdur. Lazım olabilir. Eyvallah, baş tacı alabilirsiniz. Ama tabii ki benim burada ilk tercihim her zaman için 20 taştır. İkinci sırada gördüğünüz gibi eğitim iksiri arkadaşlar alınması lazım ama maalesef ki ben bunu sürekli taşa çeviriyorum. Artık şurada da gördüğünüz gibi hemen oradan da bir bahsedeceğim. Buradakini de alamamıştım. Burada satmamız gerekiyor. Hemen bir belediye binamı alayım. Arkadaşlar eğitim iksiri birçok önemli noktalarda kullanılsa da işte belediye binanız full olduğu için maalesef ki yaramayabiliyor. Ondan dolayı şuradan seçelim ki şunu da yapıyorum ben çoğu zaman. Onlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi buradan arkadaşlar hemen almam gerekiyor ve buradan alıp satıyorum. Alıp satma işleminde 10'ar taş alıyoruz, bereket versin diyerek hemen şurada bir tane daha alalım. İki tane daha alabileceğiz çünkü burada artık baskın madalyalarını arkadaşlar direkt yeşil taşa çeviriyoruz. Eğitim iksirlerini alalım. 100 baskın madalyası istediği için aslında 300 baskın madalyası verip 30 yeşil taş almış oluyoruz. Mantıklı bir sistem öneririm. Aynı keza şuradaki saat kulesi için de geçerli. 100 olanları alıyoruz. 150 olanları pek tercih etmesek de çok fazla baskın madalyası olursa deneyebilirsiniz. Şimdi bunları aldık. Devam edelim. Burada aynı keza eğitim iksiri. Evet, şurada 3. nokta biraz kritik. Şimdi laboratuvar noktanız biraz gerideyse arkadaşlar tabii ki 50 taşı kesinlikle almayın. Laboratuvar iksiri her zaman için daha iyidir. Yani araştırma iksiri diyebiliriz. Şimdi burada tabii ki ben araştırma iksirini alacağım. Araştırmamda bitirmem gereken birimler var. Aciliyeti yok ama her zaman için can kurtarır diyebilirim arkadaşlar. Ondan dolayı tercihim bu yönde olabilir. Bunun yanında tabii ki araştırma iksiriniz fulldür. Araştırmanız fulldür. Laboratuvar full olduğu için tercih etmezsiniz. 50 taş alabilirsiniz.
Veyahut burada engel küreğini aldığınız takdirde bile sattığınız takdirde arkadaşlar 50 taş alabiliyorsunuz. Onu da bir hatırlatmışlığını yapmış olalım. Burada araştırma iksirini tabii ki alacağım. Hemen burada kaçıncı sıra oluyor? 2, 4. Evet, 5. sıraya geldik. Hatta 4. sırada mıyız? Evet, 4. sıradayız. Şimdi 4. sıra biraz aslında aynı keza kritik noktalardan biri. Şimdi bizim bildiğiniz gibi arkadaşlar genel olarak depolarımızın hepsi full olduğu için burada maden bize yaramıyor. Yani iksir veyahut kara iksir yaramıyor. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi duvar yüzü almamız gerekiyor ama duvar yüzünü 10 tane almıştım. 16'ya tamamlayacağım. Elimden geldiği kadar belediye binası 15 gelmeden bunu da 25 yapmayı planlıyorum. Tabii ki artık ne zaman ödül gelirse ufak ufak yaparak bunları tamamlamaya çalışıyoruz tabiri caizse. Şimdi sıradaki bölüme gelelim. 6 milyon 600 bin civarında altın veriyor. Bir adet inşaatçı altın ürünü. Bunun yanında 2 adet de inşaatçı iksir ürünü. Tabii ki köyde ufak tefek tuzaklar vardı. Onların da hızlı şekilde bitmesi ve burada inşaatçı iksiri can kurtarır neticesiyle inşaatçı iksirini alacağım, kaçırmam. Her zaman olduğu gibi savaş kitabına geleceğim arkadaşlar. Hemen şundan bir bahsetmek istiyorum öncelikle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar büyülü ögelerim ışıl ışıl. Burada savaş kitabım eksik. Büyük kitabım eksik. Bu iki büyük kitabıyla, yani büyük kitabıyla savaş kitabını mutlaka tamamlamam gerekiyordu. Aslında bu benim için iyi oldu. Burada hemen tabii ki savaş kitabını almak istiyorum. Evet, burada sıradaki bölüm. Gördüğünüz gibi her şeyin kitabı elimde olduğu için alamıyorum. Tabii ki bunun için ne yapmak lazım? Elimizdekini harcamak lazım. Şimdi hemen şöyle geliyorum. Max olarak bir tane topum vardı. Gördüğünüz gibi 17 gün süre istiyor. Burada 17 gün süreyi tabii ki beklemek istemiyorum. Basıyorum arkadaşlar. Her şeyin kitabıyla basmak istiyorum ama her şeyin kitabı yerine inşaatçı kitabını gösteriyor bana. Neden? Şimdi o soru işareti. Her şeyin kitabı da var elimde aslında. Büyülü ögeler. Abi inşaatçı kitabını kullanmadan arkadaşlar maalesef ki <laughs> her şeyin kitabını kullandırtmıyor. Şimdi her şeyin kitabını satmam mı gerekiyor benim? Böyle bir saçmalık olamaz ya. Abi bir dakika. Abi kullanmak istemiyorum ya. Her şeyin kitabıyla bitirmek istiyorum. Bana iki seçenek sunması lazım değil mi? Allah'ım ya. Abi inanmıyorum. Her şeyin kitabını 50 taşla satmam mı gerekecek şimdi benim? Gerçekten şaka gibi. Şimdi her şeyin kitabını satmak yerine buradan 100 elması alıp 3. sırada da kara iksir ürünü almak daha mantıklı o halde. Hiç bu kadar <laughs> şu Clash of Clans tarihinde şu klan oyunlarını toplarken hiç bu kadar abi iki arada bir derede kalmamıştım. Ne yapacağımı bilemedim abi. Mecburen, bak mecburen kullanamadığımdan dolayı orayı. Arkadaşlar burada her şeyin kitabını değil de 100 yeşil taşı alıyorum maalesef. Bunun yanında artık bonus olarak da kara iksiri alırız, bitiririz. 5000'i tamamlamıştım zaten. Ödülleri toparlayalım. Abi şöyle hepsini bir almak istiyorum. Al abi.
Arkadaşlar ya gerçekten şunu alamayacak mıyım ya? 50 taşla bunu satmak yerine tabii ki. Neyse, kara iksir ürününü alalım arkadaşlar. Bu da böyle gitsin, yapacak bir şey yok. Abi gerçekten canım sıkıla sıkıla ama her şeyin kitabını resmen elimin tersiyle gittim. 50 taşa satmış oldum ya. Abi gerçekten bugün de benim için yakıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir inşaatçım boştaymış. Bunu ne yapabiliriz? Şöyle bir şurayı toparlayalım. Bunu da ufaktan tuzakların birine gönderebilirim. Şurada 3 milyon varmış. Bunu da topladıktan sonra elimde neye gönderebilirim en mantıklı? Abi güdümlü havai mayını tamam gönderelim. 7 gün istiyor. Gönderdik gitti. Şimdi elimde kaç tane araştırma iksiri vardı? Şunları basalım. Bir tane kalmış. 3 gün süre istiyor. 2 gün içerisinde de onu tamamlayabileceğiz. Tamam. Şimdi büyülü ögelerinde neler oldu? Belediye binası 15 hazırlığında neler elimizde var bir görelim. Abi şöyle baktığım takdirde her şey full. Şimdi büyüler noktasında 3 tane daha inşaatçı iksiri ama tamam tamamlayacağım onları. Şurada saat kule iksirleriyle hiçbir şekilde işim yok abi. Şunu bir satayım, aradan çıksın. Abi şöyle gönderelim. Güç iksiriyle işim olmuyor. Bunları da satalım. Aslında boş kalmaması için oraları doldurabilirdik ama neyse. Tamam, şunları da satalım abi. Hepsini yeşil taşa çevirmek istiyorum. Bana lazım olanlar kalsın. Kahramanlarla da işim yok. Hemen onları da satalım. 50 taş da buradan gelsin. Güzel. Abi taş sayısı da baya baya bir bu baskın altınlarıyla, baskın madalyayla baya artıyor yani. Şimdi neyimiz kaldı? Şöyle bir baktığımız takdirde arkadaşlar sadece burada 5 tane araştırma iksiri, engel küreği olması da olur. Büyü kitabı ve bunun yanında abi sadece büyü kitabı. Gerçekten bir büyü kitabıyla <laughs> araştırma kitabı kalmış arkadaşlar. Bir şey kalmamış. Çok güzel. Bir tane inşaatçı iksir basılabilir mi? Aslında altınım olmadığı için basmak mantıksız geliyor. Ondan dolayı onunla uğraşmayacağım. Ama bir gelmişken buraya bir efsanelik savaşı akar diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle bir bakalım. Bugün iki savaş yapabildim. Birinde 93, birinde 100'ü attık arkadaşlar. 3 yıldızı aldık. 3. savaşı da sizinle yapmak istiyorum. Bakalım başımıza neler geliyor. Rakibimiz gelsin bir görelim. Şimdi abi şöyle bir bakıyorum. Aslında tam şu noktadan belediye binasıyla çevreyi komple temizleyebilirim. Sol taraftan girsem mantıklı olur. Alttan da girsek aslında tatlı olurdu ama tamam, ben sol tarafı tercih edeceğim. Ondan dolayı bebek ejderimi alıyorum. Şurayı bir keselim. Burada süper okçu birimi kullanacağım. Arkadaşlar şöyle birer tane sinsim atıyorum. Sol üstü keselim. Sağ altı keselim arkadaşlar. Ejderlerle içeriye tam takır girmek istiyorum. Şimdi tamam. Hemen şurada kral, kraliçe yapıyorum. Bir de duvar yıkıcı atabilirim. Abi şöyle ejderlerle içeriye girmek istiyorum artık.
Burada hemen balonlar. Ejder binicilerini de bırakalım. Hemen arkasından tabii ki koruyucumu salıyorum. Barbar Kralı bir tık bekleyerek şöyle yeteneğine bastım. Şuradan artık abi kelle avcısı aşağı gitti ama neyse tamam. Şuradan birimleri bekliyorum. Hadi biraz daha. Biraz daha şöyle yeteneğine basalım artık, tamam. Hemen elime görünmezliğimi aldım arkadaşlar. Tam şu noktada kullanmak istiyorum. Tam düşüreceğim nokta bura. Düş abi. Şöyle klonlar. Şöyle öfke. Şöyle bir adet daha hemen görünmezlikle beraber şurayı bitirmek istiyorum. Hemen belediyeyi düşürürlerse çok tatlı olacak. Şuradan bir görünmezlik daha akar abi. Belediyeyi seri şekilde alın. Abi belediyeyi vurur musunuz ya? Ah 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 dev top. Şuradan bir görünmezlik daha. Abi. Gerçekten hiç beklemediğim gibi oldu ya sonuçlar. Şuradan hemen bir yeteneğine basalım. Şu alttan da artık yüzdeyi arttırarak gideceğiz. Elimizde kalan birimler var. Süper okçular ölmedim ya. Zehirin içinde kaldılar onlar. Abi şöyle şurayı bir donduralım. İçeri gel, biraz daha yüzdeyi arttıralım. O şekilde sonlandırmak istiyorum ama gönül isterdi ki daha tatlı olursa o savaş. Maalesef videolarda abi böyle saçmalıklar olabiliyor. Al abi al. Yüzdeyi arttıralım bari. %70 bandını geçtim de. Şöyle bir görünmezlik. 65 falan vuracak herhalde ya. XY'yi yıkamaz o. 64'te kaldı. Salla bir tane daha. Bir tane daha aslında düşüyormuş. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Sonunda bu şekilde toparlamış olduk. Gönül isterdi ki şu ilk savaşlardan biri denk gelsin ama gelmeyince gelmiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu da nazarlı olsun. Şuradan hemen bir isteğimi atayım. Daha sonra ordum eğitildikten sonra şu savaşların hepsini bitirmek istiyorum. Hemen şurada eğitelim. Başka da ekstra bir şeyimiz kalmadı. Klan oyunlarını da bu şekilde tamamlamış olduk. Mutlaka videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.